Kolay gelsin Poyraz amir ben.
Amirim aracı bulduk.
Yapma ya. Oğlum onu ben de görüyorum. Oğlum nerede oğlum?
Onu bilmiyoruz amirim.
Araçtaki eşiniz mi?
Siz kimsiniz hayırdır?
Muhabiriz.
Arkadaşım hadi. Hadi kardeşim. Hadi canım kardeşim. Haber çıkmaz size buradan. Hadi. Üf, taksiye falan bindiler herhalde ya. İyice araştırın. Ben de bir etrafa bakacağım, tamam?
Tamam abi.
Kolay gelsin.
Şş, arabadaki kadını tanıdın mı?
Yo, kim ki?
Bahri Umman'ın kızı. Geçen sene de cinayetle suçlanmıştı.
Oha, kız emniyet amiriyle mi beraber?
Abi koş abi koş, haberin kralı geliyor.
Nereye götürür ki Sinan'ı?
Efendim?
Baba?
Oğlum. Oğlum annenin yanında mısın?
Evet.
Tamam, neredesiniz?
Bir otele geldik.
Hangi otel?
Bilmiyorum ki.
Oğlum nasıl bilmiyorsun hangi otel?
Ya yazıyordur orada bir yerde, broşür falan yok mu?
Oğlum etrafına bak.
Tamam bakıyorum.
Çekmecelere falan bak, broşürlere bak. Otelin adı yazıyordur bir yerde.
Buldum. Söylüyorum. Otel. Baba.
Alo. Alo Sinan.
Baba.
Ne oldu?
Kapandı ya, kapandı ya.
Çıkmadı mı numara?
Çıktı, arıyorum tekrar. Alo, iyi akşamlar. Orası neresi acaba?
Otel.
Hangi otel?
Leva Otel.
Tamam, bana bir adres verir misiniz?
Sahil yolu numara kırk, Maltepe.
Tamam, teşekkürler, sağ olun. Bulduk. İyi akşamlar. Biz bir kadın ve on yaşında bir çocuğu arıyoruz.
İyi akşamlar.
Bu oteldeler.
Yarım saat önce falan gelmiş olmaları gerek. Gelmediler mi?
Hayır.
Bakın emin misiniz? Kadın iyi değil. Psikolojik tedavi görüyor. Kaldığı hastaneden kaçmış.
Kendine zarar verebilir.
Ya kusura bakmayın ama müşterilerimizle ilgili bilgi veremiyoruz.
Bakın hanımefendi anlamıyorsunuz. Kadın iyi değil. Hasta. Yanında oğlum var. Kendine zarar verebilir, oğluma da zarar verebilir. Burada mı değil mi?
Bakın hanımefendi, ben doktorum. Lütfen saklamayın. Durum gerçekten çok ciddi.
Siz de ona zarar vermeyeceksiniz değil mi?
Hayır hanımefendi, zarar falan yok. Niye zarar vereyim?
Ya emin olmak istiyorum. Kötü bir durumdaydı çünkü.
Tamam hanımefendi merak etmeyin. Zarar falan vermeyeceğim. Hangi oda?
Beşinci kat beş yüz dört numara oda.
Hemen bir ambulans çağırın.
Sana zarar vermelerine izin vermeyeceğim. Sen benim oğlumsun ve hep de öyle kalacaksın.
Anne, kimsenin bana zarar falan verdiği yok.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ben senin annenim. Bana güven, tamam mı?
Begüm! Begüm aç benim!
Babam geldi.
Dur.
Lütfen aç kapıyı Begüm! Begüm yalvarıyorum sana aç kapıyı. Ne olur Sinan'a bir zarar vereceksin Begüm!
Anahtarı alsaydık keşke.
Uzak durun bizden.
Begüm ne yapıyorsun? Bırak Sinan'ı, korkuttun zaten çocuğu, bırak. Sinan'ı bırak, adam gibi konuşalım, tamam mı?
Ya anne sakin ol, baba sen de.
Tamam oğlum, bak. Bak biz sakiniz, bir şey yok. Annenle konuşacağız birazcık, tamam? Hadi Begüm. Hadi bırak Sinan'ı, hadi.
Sinan gel.
Sinan'ı götürür müsün?
Gel.
Ayşegül abla, annemi bırakmayalım.
Tamam annenle baban konuşacak, gel sen.
Durdum, tamam, durdum. Şş, şş, tamam.
Atarım. Atarım kendimi.
Tamam, tamam, tamam. Durdum.
Sen benim hayatımı mahvettin. Oğlumu aldın. Sen benim hayatımı çaldın.
Begüm korkutuyorsun beni. Ne yapıyorsun Begüm?
Yaklaşma. Ben seni sevmiştim. Niye beni bıraktın gittin?
Ben seni bırakmadım Begüm. Ayrılmak isteyen sendin. Ben seni bırakmadım asla.
Niye mutlu olmadık o zaman biz?
Her şey benim hatam Begüm. Her şey benim hatam. Benim yüzümden. Seninle bir alakası yok.
Ayşegül abla, ne olur annemin yanına gidelim.
On, onlar gelecekler Sinancığım, lütfen ne olur gel.
Hadi.
Gel. Gelecek onlar, hadi.
Kal orada. Kal. Senin, senin yüzünden değil. Senin hatan değildi. Ben, ben seni, ben seni hep aşağıladım. Hiçbir zaman kendime layık görmedim. Ben seni, ben seni küçümsedim.
Geçti gitti be. Geçti gitti. Geçmişte kaldı hepsi. Ne önemi var? Bitti. Bitti. Hiçbir önemi yok artık. Bitti. Begüm. Sinan'ı düşün. Sinan'ı düşün.
Sana çok ihtiyacı var. Sana hala çok ihtiyacı var onun.
Siz üçünüz bir aile oldunuz. Bana yer yok. Bana artık bu dünyada yer yok. Poyraz.
Şimdi Begüm, Begüm. Bana bak.
Bu dünyada bana yer yok.
Çözeceğiz. Her şeyi çözeceğiz. Ne olur sakin ol. Şimdi sadece sakin ol, tamam mı? Şimdi biraz sinirlerin bozuk. İyileşeceksin. Hadi tut elimi. Hadi. Hadi tut elimi, sakin ol. Hadi. Begüm. Hadi. Gel. Gel hadi Begüm. Elimi tut hadi. Begüm hadi. Elimi tut. Tut elimi hadi.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Sakin ol.
Dayanamıyorum.
Sakin ol, geçti, sakin ol. İyileşeceksin, tamam mı? İyileşeceksin. Annen iyi olacak, merak etme. Tamam mı? Çok iyi olacak.
Nasılsın?
Doktorlarla konuştum, tekrar yatıracaklar. Siz gidin eve, gelirim ben. Tamam. Tamam mı oğlum?
Polisin adı Poyraz Karayel. Emniyet amiri. Bil bakalım babası kim? Kim? İsmail Karayel. Meclis Uyuşturucuyla Mücadele Komisyon Başkanı.
Yuh neler diyorsun? Ey güzel Allah'ım, verdikçe veriyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.